Herkese merhabalar. Bugün sizlerle beraber Powertec fön makinemizi inceleyeceğiz. Kutumuzun içinden çıkacaklara bakarsak bir adet garanti belgemiz ve kullanma kılavuzumuz, bir adet fön makinemizin ucuna aparatımız ve bir adet de fön makinemiz çıkıyor. Ürünümüzün aparatını isterseniz şöyle bir takalım. Kolaylıkla takılıp çıkarılabiliyor. Şuradan kırmızı olan yerden sıcaklık ayarımızı yapabiliyoruz. Siyah olan yerdense hız ayarımızı yapabiliyoruz. Ürünümüzün iki metre yirmi beş santim kablo uzunluğu mevcut. Kablomuz bayağı uzun ve kolaylıkla, rahatlıkla hareket ettirebiliyoruz ürünümüzü. Fön makinemiz berber ve kuaförlerin kullandığı son derece güçlü bir ürün. Fön makinemiz maksimum bin dokuz yüz watt gücündedir. Ürün anlatımımız bitti. Umarım faydalı bir anlatım sunabilmişizdir. Aşağıdan Instagram adresimizi takip edebilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi günler.